Derslerinize dikkat edin. Kuşçuoğlu tarif eder ama size veren Hazreti Allah'tır. Vazifelerinize dikkat edin. Hele manevi bir vazife verilmişse çok saygı gösterin ona. O sizin hayatınız, her şeyinizdir. Ben fikirlerime bağlamıyorum sizi. Allah'ı tanıyın diyorum. Peygamber Efendimizin getirdiği şeriatı karayı yaşayın diyorum. Diğer şeriatlara dil uzatmayın diyorum. Ehli kitaba hakaret etmeyin diyorum. Başka bir şey yok. Olaylara göre haklısın, haksızsın. Bu Allah'ın numarası. Allah'ın tedbirine riayet edeceksen Hazreti Kur'an'ın nurundan ayrılmamaya çalış. Cenab-ı Hak İslam'ı nasıl anlatıyorsa sen de öyle anlat. Efendim bu anlatmış ama hadiseler, olaylar şöyle getiriyor, dağıl. Ayrıldık buradan. Diyebiliyor musun derviş? <laughs> Hem bu davanı yürüt. Zor değil bakın, fazla ileri gitmiyorum. Gidemem zaten, gücüm bu kadar işte. Ve her yerde bu tezinizi savunun. Ne devlete aykırı bir işiniz var, ne hükümete, ne millete, ne beşere. Onların aradığı vasıflar işte bunlar. Değil mi? <laughs> Bunların ters olduğu için şimdi Mehmetçik yavrularımız nerede? Hudutta, düşman karşısında. İşte bunun yokluğu. Bazı sütü bozuk olanlar da istifadeye kalkışıyor işte. Sütü sümüğü derler. Hani. <laughs> Şimdi maddede insan iki şeyden müteşekkildir. Maddede. Yaşaması için ananın sütüne ihtiyacı vardır. Affedersin, babanın da işte sümük derler. <laughs> Dünyaya gelişine her şeyle, vesile. Allah rızasına muvaffak kılsın. Fazla zamanınızı almayayım. Bu hususta dağıldığımız varsa lütfen Bakın sitem ediyorum. Yani Rabbim ayırmasın sizleri bu dergahtan. Allah cümle kullarını ihsan etsin. Bu türlü yaşamayı. Ama sitemle diyorum ki <laughs> sen şeyhini kabul edemiyor musun hala sözlerini? Onun sözü değil ki. Kur'an diyor. Karşı çık, hayır yok böyle bir şeydi. Yoksa ikili oynama. Yoksa ikili oynama diyor. Vallahi hesap veremezsin Allah'a. Ben başka bir şey demiyorum ki.